Şimdi malumunuz Steam hariç ben diğer platformların hepsini bugüne kadar defalarca eleştirdim. Kiminin istemcisi çok kötü, kiminin ise arayüzü çok kalitesiz diye söylenip durdum. Bunun yanında Steam'i savundum ki hala bu konuda savunuyorum. Bakın, Steam'in dolara geçmesi tamamen Steam'in tercihi değil. Oyun yapımcılarının şikayetiydi. Mesela ben E A, Activision ve Rockstar'ı pek sevmem. Tabii seven sever, sevmeyen sevmez. Kimseye bir şey demek haddime değil. Sadece ben kendimce sevmiyorum. Çünkü bu firmalar Türkiye'de yer alan oyuncuları pek umursamazlar. Ancak platform olarak Steam üstüne düşeni onca zaman yaptı ve oyunları en kaliteli platformdan çok ucuza aldık. En azından ben aldım. Örneğin Super Meat Boy'u iki liraya, Alan Wake'i beş liraya, Half-Life'ı bir liraya, Witcher üçü ise on beş liraya aldım. Dolar ne kadar yükselirse yükselsin Steam'i burada suçlamak nankörlükten başka bir şey değil. Şimdi bana çıkıp e kardeşim Epic niye o zaman dolara geçmiyor diyebilirsiniz. Haklısınız ancak gözden kaçırdığınız bir durum var. Yapımcılar Epic Games'i umursamıyor. Çünkü oyun satın alımlarının çok büyük bir bölümü Steam üzerinden gerçekleşiyor. Örneğin Dead Cells'in fiyatlandırma bölümüne bakan arkadaş bir sabah uyandı ve Türkiye'de oyunun deli gibi sattığını gördü. Gelen paraya baktı, meblağ çok az. Sonra bu T L neymiş, bir dolar kaç T L'ymiş diye bir göz gezdirip fiyat güncellemesi yaptı. Mesela biz bugünden sonra bütün enerjimizi ve eforumuzu Epic üzerindeki indirimlere ve fiyatlara yönlendirirsek ve buradan satın alım yaparsak orada yer alan oyunlar da zamlanacak. Hatta belki Epic de dolara geçecek. Bunu açıkladığımıza göre başta dediğim şeye geri döneyim. Epic Games gerçekten oyun satın alımlarınız için inanılmaz uygun bir platform. Benim Epic'e karşı çok büyük bir ön yargım vardı. İstemci kasıyor, profilimde bir bilgiyi değişirken elli saat uğraşıyorum, oyun bir saatte açılıyor gibi şeylere şahit olmuştum. Ancak son bir haftadır Epic kullanıyorum ve böyle sorunlarla karşılaşmadım. Hatta ön yargımı yendim bile diyebilirim. Şikayette bulunduğum tek nokta Steam gibi rehberlerin, toplulukların ve profil özelleştirme gibi şeylerin olmaması. Bir de oyun satın almak isterken marketteki filtreleme sisteminin çok kötü olması. Örneğin bir filtreleme yapıyorum. Diyorum ki oyun hem indirimde olsun hem de altmış lira altı olsun. Ancak Epic bana diyor ki hayır, ya indirimde olacak ya da altmış lira altı olacak. Bu bakımdan gerçekten çok can sıkıcı olsa bile Epic'le gönül rahatlığıyla oyun oynayabilirsiniz. Ben de bugün sizin için Epic üzerindeki elli lira altı elli oyunu inceleyeceğim. Bunun yanında videonun sonlarına doğru yeni çıkmış oyunları da ucuza almanız için kupon sistemini ve aldığınız herhangi bir oyunda yüzde on para iade sistemini göstereceğim. Keyifli seyirler. Bu video kaç saatimi aldı bilmiyorum. Videolarımı gelip düzenli olarak izleyen insanların yüzde doksanı kanala abone değilmiş. Bakın gerçekten abone olmanızı ve like atmanızı samimiyetsiz bir şekilde istemeyeceğim. Eğer video gerçekten hoşunuza giderse ve işinize yararsa bunu yapmanızı isteyeceğim. Ben sırf bu videoya emek verdim diye bunu beğenmek zorunda değilsiniz ya da bana abone olmak zorunda değilsiniz. Bir şeye emek verilmesi onu güzel yapmaz ya da herkesin hoşuna gitmesini sağlamaz. Benim buradan ciddi anlamda çok para kazanmak gibi bir amacım yok.
Benim tek isteğim bu ülkede yer alan oyuncu kitlesinin oyunlara ve oyun ekipmanlarına daha kolay ulaşmasını ve belki bizden sonraki neslin oyun dünyası için gerçekten iyi bir yer edinmesini ve ülkemizi daha iyi bir yere getirmesini sağlamak. Ben buradan gerçekten çok yüklü paralar kazandığım zaman bile ilk işim GeForce Now gibi utanmadan T R serverlarında o fiyatlara G T X bin altmış kullanan firmalar yerine yurt dışında yer alan alternatif bulut sistemlerini Türkiye'ye getirmeye çalışmak olacak. Bunun yanında çekilişle veyahut başka şekilde belki yarışmalarla verebildiğim kadar ekipman veya oyun vereceğim. Düzenli olarak gelip izleyen o yüzde doksana sesleniyorum. Bu sadece bir hatırlatma. Şimdiden teşekkürler. BioShock The Collection. İçinde üç oyunun bulunduğu bu BioShock paketi her ne kadar Epic tarafından bir dönem bedava verilse bile kaçıranlar mutlaka olmuştur. Fiyatı şu anda yirmi lira. Ben fiyatı yuvarlayarak söylerim ama ekrana tam fiyatı koyarım. Yani arada bir otuz kırk kuruş oynayabilir. BioShock benim için döneminin ötesinde bir F P S oyunu. Gerek atmosferi, gerek silah çeşitliliği, gerekse sunumu bakımından yirmi liranın çok çok üstüne hak ettiğini gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Üstelik sisteminizi yormaz ve bunun yanında oyun başına on ile on beş saat oynanış süresi görebilirsiniz. Bana kalırsa kaçıranlar şimdi kaçırmasın. Alan Wake. Alan Wake'i bugüne kadar neredeyse her indirim videosunda söyledim. Zaten ikinci oyunda yakın zamanda çıkıp bu sene Game Awards'da ödüle doyamadı ki bence haddinden fazla ödül aldı. Ama bu başka bir videonun konusu olur. Alan Wake bir korku oyunu gibi düşünülse bile aslında bir korku oyunu değil. Ben on saatlik oynanışımda bir an olsun korktuğumu hatırlamıyorum ki ben korku oyunlarından nefret ederim ve oynayamam. Alan Wake özünde bir gerilim oyunu ve bence bu gerilim işini en iyi yapan oyunlardan bir tanesi. Bir yazarın dünyasında geçen bu oyun mekanik olarak farklı bir şey sunuyor. Ancak öyle dönemin ötesine falan değil, sadece farklı. Aynı zamanda çizgisel olarak ilerliyor. Alan Wake korku oyunu değil dememin sebebi aslında olacak her şeyi oyunun size önceden söylemesi. Yani ne arkanızdan bir şey atlıyor ne de önünüze aniden bir şey çıkıyor. Neyin ne olacağını oyun size hep önceden söylüyor. Alan Wake iki oynamadan önce mutlaka bakabilirsiniz. Fiyatı sadece on altı lira. Celeste. Celeste'i de aynı şekilde bugüne kadar neredeyse her indirim videosunda söyledim. Hatta indirimde olmasa bile söyledim. Celeste inanılmaz bir platform oyunu. Zor bir oyun ama zorluğu insanı bıktıran cinsten değil. Üstelik sürekli kendini tekrar etmeyen nadir platform oyunlarından. Aynı zamanda kendi içinde şirin ve güzel bir hikaye anlatıyor. Bence herkesin bir kere olsun mutlaka denemesi gereken bir oyun. Normalde ben bu oyunun başarımlarını fullemeye çalışıyordum ama oyunu oynadığım sırada deprem olmuştu ve o günden beri oyunu açamıyorum. Yani oyundan korkuyorum. Daha doğrusu oyuna girmekten korkuyorum. Ancak siz girin ve isterseniz bunu deneyin. Fiyatı sadece sekiz lira. Super Meat Boy. Super Meat Boy da Celeste gibi zor bir platform oyunu. Zorluk derecesini bana soracak olursanız şahsen ben Celeste'i daha zor buluyorum. Ancak Super Meat Boy da kendi çapında zor bir oyun. Kolay olduğunu söyleyemem. Hikaye olarak aşkımızın peşinden gidip onu kötü adamdan kurtarmaya çalışıyoruz gibi sıradan gözükse bile görüntü olarak absürt bir şey ortaya çıkıyor. Super Meat Boy defalarca öleceğiniz ancak bitirmeden bırakamayacağınız bir oyun. Fiyatı sadece iki lira.
Guacamelee. Guacamelee oyununu bundan yaklaşık dört sene önce oynamıştım. Oynadığım en iyi aksiyon platform oyunuydu. Belki hala öyledir, hiç düşünmedim. Guacamelee platformun yanında aksiyon öğesinde de işleri çok iyi çözüyor. Kendi çapında minik bir hikaye de anlatıyor. Aynı zamanda çeşitlilik de mevcut. Kendini tekrar etmiyor. Benim bu oyun hakkında size vereceğim tek tavsiye şu olur. Bu oyunu zamana yayarak bitirmeyin. Mümkünse oynamaya başladıktan sonra en kısa sürede bitirin. Çünkü oyun çok çabuk unutuluyor. Ben o dönem yanlış hatırlamıyorsam oyuna bir iki hafta ara vermiştim. Ve tekrar girdiğimde bütün tuşları ve mekaniği karıştırıp oyuna alışamamıştım. Bunu nadiren yaşarım ama bu oyunda gerçekten dibine kadar hissettim. İlk oyun otuz yedi, ikinci oyun ise kırk yedi lira. Bence bir göz atın. Disco Elysium. Şimdi R P G oyunlarını seven arkadaşlar Disco Elysium'dan mutlaka haberdardır. R P G öğeleri en ağır oyunlardan bir tanesi, hatta belki de en ağırı olabilir. Ancak bu gözünüzü korkutmasın. Benim tavsiyem daha önce R P G oyunu oynamadıysanız veya size hitap etmediğini ancak artık bu türe alışmanız gerektiğini düşünüyorsanız Disco Elysium'la başlamayın, çünkü bu türden iyice soğursunuz. Tavsiyem bir iki tane daha hafif oyunları bitirip bu oyuna başlamanız olur. Ancak alıştıktan sonra bu oyunu mutlaka oynayın. Övgülere boğulan Disco Elysium şu anda sadece on beş lira. Bence ekleyin ve kenarda dursun. Mutlaka bir gün oynarsınız. Fallout New Vegas. R P G demişken Bethesda'nın bir oyununu koymamak çok büyük ayıp olurdu. Fallout New Vegas oyunu aslında bence R P G'ye başlamak için en ideal oyunlardan bir tanesi. Belki türü sevmenize yardımcı olur. Ancak bir R D R iki fanıysanız ve bir at cesedinin fosilleşmesi bir oyunu sizin için en iyi yapan şeyse uzak durun. Çeşitliliğe doyamayacağınız bu oyun şu anda sadece yirmi dört lira. Türe başlamak isteyen arkadaşlara duyurulur. Prince of Persia. Assassin's Creed'in atası olan bu seriye belki yaşı benim kadar ilerlemiş arkadaşlar daha çok hakimdir. Ancak yaşı küçük arkadaşların da bu seriye bir göz atması gerekli. Benim için yeri en özel olan oyun serilerinin başlarında gelen bu seriyi hala oynayabiliyorum. beş oyunumuz var. Ancak şu anda bunlardan iki ya da üç tanesi indirimde. Benim tavsiyem son oyunu almamanızdır ki baktım indirimde değilmiş zaten. Saçma sapan bir oynanış, dizayn ve hikayesi vardı. Ancak bunun tam tersine benim için yeri en özel olan oyun ikinci oyun yani Warrior Within'dir. Metal müzik, farklı kılıçlarla farklı hareketler, kelle koparma, harika puzzle'lar, bosslar, zamanı geri alma, yavaşlatma, iki farklı alternatif son ve peşimize takılan, hatta çocukken elli kere rüyama giren Dahaka. Bu oyun benim için bir başyapıttır. Bence indirimde olanlara bir şans verin. Özellikle de ikinci oyuna. Geçenlerde ikinci oyunu tekrar sıkılmadan oynayabildim. Ancak bu benim oyunu çok sevmemle ve yıllardır defalarca oynadığım için mekaniği ezbere olmamla da alakalı olabilir. Orasını bilmiyorum. Fiyatı sadece yirmi dört lira.
Dishonored bir ve iki. Oynanış mekaniğini en eğlenceli bulduğum oyunlardan bir tanesi Dishonored'tır. First person olarak oynadığımız bu oyun level design olarak gizlilik ve aksiyon üzerine kurulu gibi gözükse bile ben oynadığımda hiç aksiyona dalamadım ve sadece gizlilik üzerinden ilerleyebildim. Sanırım zorluk derecesini suyunu çıkarıp aksiyon tarafında sürekli öldüğüm için gizlilik daha basit gelmişti, hatırlamıyorum. Kendi çapında entrikalı bir hikaye anlatan ve opsiyonel seçenekler sunan bu eğlence başyapıtı olarak kabul edilen oyun şu anda sadece kırk beş lira. Yanında üç tane de D L C veriliyor. İkinci oyun ise yirmi altı lira. Hala almayan varsa göz atmanın tam zamanı. Outlast bir ve iki. Korku oyunlarından nefret ettiğimi söylemiştim. Ancak bugüne kadar defalarca bitirdiğim, hatta üstüne speedrun denediğim tek oyun Outlast olabilir. on üç yaşında kuzenimle sırayla bu oyunu oynardık ki çok da keyif almıştık. Ancak aradan on senenin üzerinde zaman geçti ve aynı tadı ister istemez alamaz olduk. Çok normal bir durum. Bir gazeteci olarak akıl hastanesinde dönen insan deneyleri duyumlarının üzerine elinize kamerayı alıp araştırma yapmaya gittiğiniz bu oyun şu anda sadece beş lira. İkinci oyun ise ilk oyuna göre oldukça zayıf. Ancak onun da fiyatı yedi lira. Korku oyunu oynamaktan korkuyorsanız ama aynı zamanda buna bir şans vermek istiyorsanız Outlast en ideal tercih olabilir. The Surge serisi. Bütün Souls oyunlarını sömürdüm derken şaka yapmıyordum. Hatta yakın zamanda aylardır beklediğim şeyi yaptım ve Dark Souls biri bile bitirdim. Bana göre artık gerçek bir Souls oyuncusu oldum. Hatta Lords of the Fallen'da bile bayağı bir ilerledim. Ve inat ede ede oyunu bitirip inceleme yazacağım. The Surge oyunu robotik bir Souls oyunu. Ancak bu temayı sevmeyen arkadaşlar hemen üflemesin. Ben The Surge oyununa çok ön yargılıydım. Çünkü insanlar bu oyun hakkında sürekli kötü konuşuyordu. Meğersem skill issue dediğimiz olaymış. Şaka yapıyorum tabi. En doğrusu oyunu insanın kendisinin oynaması ve buna göre yorum yapması. Bana göre The Surge oyununun level design'ı hiç de fena değil. Bunun yanında her düşmanın zayıf bölgesinin bulunması ve bu bölgeye göre saldırı yapmamızın bizi ödüllendirmesi de bence iyi bir mekanik. Aynı zamanda silah çeşitliliği çok fazla ve her silahla birlikte her bölgeye özel farklı bitirici animasyonların oluşu bence insanı çok tatmin ediyor. Bu oyundan tek şikayetim bana göre bossların birazcık dengesiz olması ve nadiren bile olsa bazı bölgelerde dört beş düşmanın birden kafanıza atlaması. Tabii ikinci dediğim çok nadir olan bir şey. The Surge şu anda on bir lira. Benim gibi Souls veya Souls-like manyaklarının mutlaka ön yargısını kırıp oynaması gereken bir oyun. Ben kırdım ve oldukça memnunum. İkinci oyun ise sadece otuz üç lira. Remnant bir. Yine Souls benzeri bir oyun ancak türü F P S olan bir Souls benzeri. Ben ilk duyduğumda çok garip gelmişti. İlk oyun hakkında çok kesin bir yargıda bulunamam çünkü tam olarak bitirmedim. Ancak ikinci oyununu yakın zamanda bitirdim ve iki bin yirmi üçte oynadığım en iyi beş oyundan biriydi. Remnant'a bir başladım ve saatlerce başından kalkamadım. Farklı statlar, farklı ekipmanlar, farklı silahlar, bosslar, moblar derken bir baktım oyunun ağına düşmüşüm. İkinci oyundan önce bence ilk oyunu oynamanız çok daha iyi olur ki ikinci oyun indirimde ama fiyatı yine de pahalı.
Ben biraz daha üstünden zaman geçmesini bekleyip ilk oyunu mutlaka bitireceğim. Çeşitlilik açısından bence oldukça doyurucu olan bu oyun şu anda sadece otuz yedi lira. Blasphemous. Yine sanat tasarımı çok iyi olan ve Souls öğeleri taşıyan bir oyun. Ancak bu sefer piksel. Fiyatı benim için bedava sayılabilir. Bossları çok keyifli ve ortalama bir hikaye sunuyor. Bu tarz işleri seven arkadaşlar mutlaka göz atabilir. Risk of Rain iki. İlk oyundan sonra inanılmaz bir çıkış yapan Risk of Rain oyunu özünde roguelike bir oyun. İlk oyunu piksel, ikinci oyunu ise üç D olarak görebileceğimiz nadir yapımlardan biri. Roguelike oyunları seven arkadaşlar mutlaka göz atsın. Çünkü ikinci oyunun eleştirileri gerçekten inanılmaz iyi. Fiyatı sadece on dokuz lira. Tomb Raider serisi. Ben iki bin on üç yılında çıkan Tomb Raider'ı yanlış değilsem iki sene önce oynadım. Ancak neredeyse on yıl geçmesine rağmen oynasam bile zerre kadar eskimiş gelmemişti. Tabi bu benimle alakalı bir durum da olabilir, bir şey diyemem. Hafif dram, hafif entrika sunan bu oyunlar aslında aksiyonu çok bol tutan ve bununla beraber çeşitlendiren öğelerle mevcut. İlk oyun sekiz, ikinci oyun on sekiz, üçüncü oyun ise kırk bir lira. üç oyunun toplamı için ortalama kırk ila elli saat bir oynanış süresi mevcut. Bence ederinin oldukça altında bir fiyatlandırmaya sahip. Darksiders serisi. Şimdi aynı şekilde defalarca sözünü ettiğim bu seriyi tekrar söylüyorum ki bence görmesi gereken değerin altında bir değer gördü. Darksiders'ı geri plana atan en temel şey çıktığı dönem God of War ile kıyaslanmasıydı. Oysa eski God of War'ları düşünmeden oyuna girmeyi başarırsanız ve bunun yanında karakterlerle bağ kurup hikayeye odaklanırsanız çok iyi bir oyun olduğunu görmeniz mümkün. Özellikle seride yer alan ve en sevdiğim karakterlerden biri olan War gerçekten ilk oyunda sizinle bağ kurmayı başarıyor. Kendisi inanılmaz ağır bir karakter ve oyunun en başından sonuna kadar kendisiyle beraber sizi sürüklüyor. İlk iki oyun gerçekten çok iyi ancak üçüncü oyun için aynı şeyi söyleyemem. Genesis için de aynı şeyi söyleyemem. İlk iki oyunu oynadıktan sonra bunları oynadığınızda size biraz zayıf gelecektir. İlk oyun ise günümüzde mekanik olarak birazcık eski kalıyor. Şu anda ikinci oyun aslında en ideali. İlk oyun yedi, ikinci oyun on iki, üçüncü oyun kırk altı ve Genesis ise on altı lira. Bence bu seriye er ya da geç başlayın. Frostpunk. Muhteşem atmosfer ve muhteşem müziklerle beraber umutsuzluğun hakim olduğu bir dünyada son ışığı hayatta tutmaya çalıştığınız bir kaynak yönetme ve şehir kurma oyunu. Bu tarz ince düşünmeyi gerektiren oyunları seven arkadaşlara duyurulur. Fiyatı sadece on lira. Ben bu tarz işleri çok sevmem ama bana bile kendini oynatmayı başardı. The Long Dark. Hayatta kalma oyunları için bence çok fazla içerik barındıran bu oyundan daha önce de bahsetmiştim. Hatta bazı arkadaşlar D L C ile beraber almamı tavsiye etmişti. Sağ olun, var olun. İçerisinde sınırsız içerik bulabileceğiniz ve klasik craft sisteminin öne çıktığı, aynı zamanda Erzurum'un ilham aldığı, ki ne kadar ilham aldığı kesinlikle tartışmaya açık. Daha doğrusu ne şekilde ilham aldığı tartışmaya daha açık. Bu oyun şu anda sadece yirmi dokuz lira. En azından bir göz atıp alıp almamaya öyle karar verin. Ama gerçekten bu fiyatın çok daha üstünü hak ediyor.
Dead Cells. Steam'de yanlış değilsem bundan on beş ay önce ilk zamı yapan oyun Dead Cells'ti. O zamanlar yirmi liradan yüz seksen liraya fırlamıştı. Ya da otuz bir liradan yüz seksene, tam olarak hatırlamıyorum. Ama ilk zamı yapan Dead Cells'ti. Kendisi bir roguelike oyunu ancak hafif de olsa Souls öğeleri taşıyor. Boss fight'lar fena değil ancak güçlendirmeler çok çeşitli ve gerçekten çok fazla silah kombinasyonu var. Fiyatı şu anda sadece otuz dokuz lira. Bence zam gelmeden kesinlikle bir kere deneyin. Curse of the Dead Gods. Yine Dead Cells'in yapımcılarından çıkan bir roguelike oyun. Ancak bu sefer hafif de olsa platform öğeleri mevcut. Yine aşağı yukarı aynı şeyler var ancak oyundaki parry mekaniği bossları biraz daha sarar hale getiriyor. Bazı bosslar daha zor ve bunun yanında tasarımları da daha güzel. Fiyatı sadece otuz bir lira. Bence buna da bir göz atın. Scourgebringer. Eskiden Yorekok eleştiri videolarında bu oyunu görür ama adını bir türlü bulamazdım. <laughs> Yorumların altına ekrandaki oyununa yardım eder misiniz gibi şeyler de yazmazdım. Kolay olduğunu söyleyemem ama oynanışı gerçekten keyifli. Ki ben bu oyunu sanat tasarımını da çok sevmiştim. Şu anda sadece yedi lira ve yanımdaki bakkalda ekmek de yedi lira. Karar yine size kalmış. Pumpkin Jack. Pumpkin Jack oyununu da bitireli yaklaşık bir sekiz dokuz ay oluyor. Yine bundan daha önce de bahsetmiştim. Mekanik olarak aslında çok bir şey vaat etmiyor. Türkçe dil desteği mevcut ve kendi çapında bir hikaye anlatıyor. Bu hikayenin kötü adamı da sizsiniz. Sanat tasarımı güzel ve yanlış hatırlamıyorsam beş farklı silah var. Ancak bu silahların farklı olması temelde bir şeyi değiştirmiyor. Sadece animasyonlar değişiyor. Ki Pumpkin Jack sanat tasarımıyla öne çıkan bir oyun. Boss fight'ların bir iki tanesi fena değil. Fiyatı on beş lira ancak kesinlikle hak ettiğini söyleyebilirim. Ama son karar yine size kalmış. Carrion. Yine kötü karakteri oynadığımız bir oyun. Bu oyun çıktığı dönem bitirdim, hatta başarımlarını fullemeye çalışıyordum da sonra niye bıraktım hatırlamıyorum. Kendi çapında bir hikaye de anlatıyor. Aslında konsept olarak gayet güzel düşünülen bir oyun. Kendinizi simbiyot formundaki bir Carnage olarak düşünebilirsiniz ki ben böyle düşünmüştüm. Önünüze gelen herkesi parçalıyorsunuz. Fiyatı şu an sadece otuz altı lira. Buna da bir göz atın derim. Limbo ve Inside. Aslında bu iki oyun, özellikle de Inside en sevdiğim oyunlardan bir tanesidir. Hatta fulllemiştim. Hiç sesli diyalog içermeden bir hikaye anlatmayı en iyi başaran oyunların başında geliyor. Kendine has karanlık atmosferi platformlarıyla Limbo on altı, Inside ise otuz iki lira. Emin olun bir kere alıp indirdikten sonra kesinlikle bitireceğiniz bir oyun. Sadece oynanış süreleri çok uzun değil. İki oyunun toplam oynanış süresi yedi sekiz saat falandır. Son karar yine sizin. Metro serisi. Beni bundan iki sene önce tanıyanlar Metro serisini ne kadar sevdiğimi bilir. on beş yaşındayken Last Light oyununda Good Ending'i yapmak için saatler harcamıştım ve sonunda başarmıştım. Metro serisi kıyamet sonrası bir dünyada geçiyor ve yeryüzüne radyasyon yayılmış haldeyken biz Metro'da insan ırkının sonunun gelmemesi için uğraşıyoruz. Ben ana karakter olan Artyom'u severim. Özellikle oyun içinde sesi çıkmasa bile yükleme ekranında kendisinden duyduğumuz şeylerde onun ne kadar duygusal ve derinden etkilendiğini görmek mümkün. Hatta bazı ara sahnelerde de böyle geçişler yaşanıyor. Düşman tasarımlarını her ne kadar ucube olsalar bile sevdiğim bu F P S oyun serisinin ilki ve ikincisi sadece üç lira. Evet abi, üç lira. Yani üç liraya Metro oynayabiliyoruz. Gerçekten inanılmaz bir olay. Son oyun olan ki serinin en beğendiğim oyunu olan Exodus otuz yedi lira. Bence kesinlikle kaçırmayın. Batman Arkham serisi. Oyun dünyası için çok önemli adımlar atmamızı sağlayan Arkham serisinin paketi sanırım Epic'te yok. En azından ben bulamadım. Artık anlatmaktan yorulduğum bu seriyi oynamayan varsa lütfen oynasın. Kesinlikle pişman olmazsınız. İlk iki oyun sekiz, Arkham Knight ise sadece on iki lira. Bu fiyata gerçekten kaçmaz. Artık kaçırıyorsanız ben yorum yapamıyorum. Son karar sizin. Darkest Dungeon. Sıra tabanlı oyunları seven veya bu türü denemek isteyen arkadaşlar için birebir bir oyun. Ve sistemi gerçekten iyi işlenmiş. Atmosfer ve karakterler ortalamanın üstünde. Bu çeşitli oyun şu anda sadece otuz dokuz lira. Ancak sıra tabanlı oyunları sevmiyorsanız, oynamazsanız da pek bir şey kaybetmezsiniz. Son karar sizin. Battlefield beş. Yani çıkıp size bu oyunu anlatacak halim yok. Muhtemelen çoğunuz benden daha fazla bilgiye sahiptir. Bu oyunu sadece hatırlatmak için koyuyorum. Fiyatı şu anda sadece kırk lira. Steam'de daha önce almayan arkadaşlar varsa şu an fırsatı yakalayabilir. Brothers. Bu oyunun remake'i yakın zamanda zaten duyuruldu. Çıktığı dönem çok ünlenen ve hikaye tarafına değer veren bir oyun. Hikaye üzerine kurulu oyunları seven arkadaşların sayısının çok fazla olduğunu biliyorum. Bu sebeple bu oyuna mutlaka göz atın. Fiyatı sadece on lira. Dying Light. Yani Dying Light'ı da anlatmama çok gerek yok diye düşünüyorum ki bizim ülkemizde bilinen bir seri. Zombiler var, platform var, aksiyon had safhada, gerilim öğeleri de var ve fiyatı şu an sadece on sekiz lira. Daha önce kaçıran arkadaşlar için yine aynı şekilde çok iyi bir fırsat. Bu sebeple bu oyuna göz atabilirsiniz. Bu fiyata mutlaka değer. Overcooked iki. Sizle beraber iki üç arkadaş oynadıktan sonra birbirinize düşman olacağınız bir oyun. Hepiniz mutfakta sipariş yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Biriniz bulaşık yıkıyor, biriniz et pişiriyor, diğeri balık doğruyor derken bunları çok hızlı yapmanız gerekiyor. Bu sebeple de bunları yaparken birbirinize laf söyleyeceğinizi garanti ediyorum. Ancak emin olun ki çok eğleneceksiniz. Fiyatı sadece on yedi elli. Bence mutlaka beraber alıp oynamanız gereken bir oyun. Şimdi liste bittiğine göre Epic'in kupon olayını ve geri iade olayını anlatayım. Ben daha önce Epic'ten alışveriş yapmadım ve bana sınırlı bir süre için iki yüz liranın üzerindeki tüm alışverişlerime yüzde otuz üç indirim sağlayan bir kupon verilmiş. Ve bu kupon hepinize verildi. Yani bin lirada harcasam yüzde otuz üç, iki yüz lirada harcasam yüzde otuz üç indirim alacağım. E tabi burada kapitalizmin oyununa düşüp çok oyun almak mantıklı bir şey. Örneğin Steam'de yetmiş dolar olan FIFA Epic'ten alınırsa şu anda sadece üç yüz yirmi liraya denk geliyor. Ultimate Team oynamak isteyen Arkadaşlar için muazzam bir fırsat. Bunların yanında Mortal Kombat bir oyunu yakın zamanda çıktı ve T L'deyken bile Steam'de inanılmaz pahalıydı. Şu an Epic Games'te kuponla birlikte sadece dört yüz seksen bir liraya geliyor. Alan Wake iki de aynı şekilde sadece dört yüz doksan liraya geliyor. Ben Jedi Survivor alacağım. Uzun zamandır almak istiyordum ancak bir türlü param olmuyordu. Şimdi dolara geçtik ve iyice şansım düştü. Ancak bu kuponla beraber alabilmiş olacağım. Eğer almak istediğiniz yüksek fiyatlı bir oyun varsa mutlaka bu fırsatı değerlendirin. Ha bunun yanında yüzde on geri iade sistemi var. Örneğin almak istediğiniz oyun bin lira. Bu bin liranın yüzde onu Epic tarafından size geri iade edilecek. Ancak Epic'in kendi para biriminde iade edilecek. Yani siz bin liralık bir oyun aldığınız zaman Epic hesabınızda yüz lira olacak. E bunları da biriktirip sonradan çok pahalı bir oyun daha alabilirsiniz. Gerçekten Epic fiyat bakımından inanılmaz avantajlar sağlamaya başladı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Öpüyorum sizi.